Birçok salavatlar vardır. Nitekim bu salavatların tabii ki dereceleri de farklıdır. Bu salavatları okuduğunuzda işte manevi olarak size getirisi, kazancı, manevi size kattığı derece muhakkak ki değişiklik arz eder. Salavat çeşitleri çoktur dedik. Ama bu salavatların içerisinde tabii bazen diğerlerine oranla daha manevi getirisi yüksek olan salavatlar da vardır. Şimdi çok çeşitli salavat vardır. Ben çeşit olarak çeşitlerine girmeyeceğim. Ancak yolumuzda bildiğimiz sahih kaynaklarla elimize ulaşan bilgiler nezdinde tavsiye edeceğim, özelliklerini anlatacağım salavattan Salavat-ı Fatih konusuna değinmek istiyorum. Salavat-ı Fatih, Resulullah Efendimiz üzerine getirilmiş salavatlardan biridir. Ancak bu salavat bir kul diliyle bulunmuş, yazılmış, keşfedilmiş bir salavat değildir. Bu Allahu Teala tarafından Ahmet Muhammed Ticani Hazretlerine Resulullah Efendimizin yakaza halinde gözükmesi, karşısına çıkması ve Ahmet Muhammed Ticani Hazretlerine benim üzerine bu salavatı getir. Bu salavat yeryüzünde benim üzerime getirilmiş olan salavatların 600 bin katına denktir buyurmasıyla bu salavat-ı Fatih'in ne kadar kıymetli, ne kadar mühim bir salavat olduğunu anlıyoruz. Muhammed Bakır Hazretlerine daha önce Muhammed Bakır Hazretlerine de Allahu Teala tarafından bu salavatın bildirildiği kaynaklarda, kitaplarda yazmıştır. Ahmet Ticani Hazretlerine ise direkt Resulullah Efendimiz yakaza halinde baş gözüyle görülmesi neticesi bu salavatı vermiştir. Dolayısıyla bu salavatın fazileti Ahmet Ticani Hazretleri uzunca, detaylıca eserlerinde dile getirmiş, yazmıştır. Çok kıymetli bir salavattır. Getirebilenler için günde 100 kere getirilmesini tavsiye ederiz. Çok manevi getirileri olur. Manevi kapılar açılır, keşifler açılır. Salavat-ı Fatih zaten fetihten geliyor, açılımdan geliyor yani. Bu manada tavsiye ederiz. Bunun şeylerine, faziletleri hususuna ayrıca Ahmet Ticani Hazretleri'nin hayatıyla alakalı bir sohbet yaptığımızda o zaman inşallah girmek istiyorum.
Okumuş olduğumuz salavatlar, ezan duası Resulullah Efendimizin makamını yükseltmek için biz Allahu Teala'dan niyaz etmiş oluyoruz. Allahu Teala'ya böyle niyaz ediyoruz bu salavatlar neticesinde. Resulullah Efendimizin makamını yükseltmek için. Dolayısıyla bu okumuş olduğumuz salavatlar Resulullah Efendimizin Allah indindeki makamını yükseltmiş oluyor. Makamı Mahmud'a, ezan duasında da geçtiği gibi makamı Mahmud'a Allahu Teala o makama yerleştirmiş oluyor. İşte o Resulullah Efendimiz o makamı Mahmud'a yerleşmesi neticesinde ondan sonra Resulullah Efendimizin de bir Allahu Teala'dan niyazı, duası olacak. Onun duası da ümmeti hakkında. Allahu Teala şefaat izni yetkisini verdiği zaman Resulullah Efendimiz işte bu şefaat izninin yetkisini mahiyetindeki önce bütün Resullere, nebilere, velilere, evliyalara, şehitlere ve mümin kullara verip bu şefaat yetkisiyle birlikte cehennemde azap görmekte olan Müslümanlardan, günahkar olması hasebiyle cehenneme girmiş, cehennemde azap görmekte olan Müslümanlar oradan cehennemden Allah'ın bu izni vermesiyle birlikte kurtulmuş olacaklar. Bu mahiyette baktığımız zaman, yani şefaat cihetiyle baktığımız zaman, işte bu getirmiş olduğumuz salavatlar, okumuş olduğumuz ezan duası bize geri kazanım olarak dönmekte. Bizim ona getirmiş olduğumuz salavatın ehemmiyeti bu kadar önemli. Biz ona ne kadar çok salavat getirirsek aslında kendimize olan kazanımı arttırmış oluruz. Ahirette gerek dünya hayatında yaşarken dünyalık işlerimizde, gerekse ahirette Allah'ın rahmetine ulaşmak adına bu kazanımı elde etmiş oluruz. Onun için salavat getirmek çok mühim, önemli. Gün içerisinde boş kaldığımız zamanlarda mümkün olduğu kadar salavatla ve kelime-i tevhid ile iştigal etmeye gayret edelim.